Daha güçlü, daha enerjik, daha mutlu, sınırsız hayaller, büyük hedefler, sürdürülebilir ve temiz bir dünya. Bitmeyen bir bayram coşkusu. Birlikte her şey mümkün. Bu toprakların çocuklarının hayalleri ve hedefleri için temiz enerjiyle güçlü bir gelecek için çok çalışmaya devam edeceğiz. Akkuyu Nükleer olarak tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz.